Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lord Mobile oynuyoruz ama yanımda Soner abim var. O benim en sevdiğim kuzenim, canım benim. Onunla video çekeceğiz. İlk defa o geldi. Benim dördüncü videom oluyor. Üç tane salak saçma video çekmiştim. Ama bu kanalda küfür yasak ve tehlikelidir. Sözü sana veriyorum.
<laughs> Her neyse ben şu bir gelişsin. Şu madenler miydi la bu? Atölye bir gelişsin. Şunu yediye atacağım da. Şu gelişmedi bir.
<laughs> Aynen arkadaşlar ya. Ne yapak kanka bu videoda?
Hmm. Ne yapak kanka?
Biraz bir savaş falan atak.
Savaş mı?
Hmm.
Adam olsa atardık.
Aynen. <laughs> Ay.
Hmm. Tek boynuzlu cenevir.
<laughs> Kanka ya. Hadi kanka şu lanet olasına bir savaş atak.
Savaş atmıyorum. Adam bizim yanımıza çiftlik kurmuş.
Ha. <laughs> Aynen.
Hmm.
Çiftliğini alırım bebek. Bu ne lan?
Uf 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 uf. Tek atıyoruz, tek atıyoruz. Hmm.
Arkadaşlar bundan sonra ben güzel oyunlar yükleyip size sunacağım. Clash Royale falan çekeceğim.
İstersen diğer videoya, bu videoya beş like gelirse diğer video Clash of Clans olacak.
Aynen arkadaşlar, bir de A P K'lı ha. Ama oyundan bazen atıyor.
Evet, çok server full diyor.
Video... Aynen. Eğer videoya beş like gelirse, eğer videoya beş like gelirse çok seviniriz arkadaşlar.
La bir şurayı alamadın la. üç dakikası var. Neyse ben bir top. Bu ne lan?
<laughs> Şuna bir şey yapak ya.
Oha, on sekiz lira. Almak istiyor musun on sekiz liraya? Oğlum şurayı bir
Ee, bir yardım isteyek mi kanka?
halledeydik. İstedik zaten, geliyor ya.
Hı.
L C D arttırır.
Biz video çekiyoruz. Bir şey yapak kanka.
Evet kanka.
Hı, tamam.
Hmm. Hünerlerimiz çok fazla. Değil. <laughs> Bu neymiş? Tamam, orayı toplasın bizim ordu. Dur bir bakalım oraya. Estağfurullah.
Hmm.
Biraz arkadaşlarla konuş kanka ya.
Arkadaşlar vid videoya yorum ve abone olmayı unutmayın.
Ama kanalımı nereden bulacağınızı ta.
Yorum.
Ben bile bulamıyorum. <laughs>
Ha, ben bulurum oğlum. <laughs> Ben hacker'ım. Ay Yıldız Ay Yıldız Timi ben kurdum.
Kanalıma abone olabilir misin?
Ay Yıldız Timi biliyor musun sen? Boş ver, bilme. Oo, oha ne olmuş lan bunlara böyle? Canavar şey yapıyor. Dolmuş.
Canavar kamyona benzemişler.
Okey. Şimdi seni de kuşan. Bu ne lan? Abonoz. Abonoz deyince Metin iki geldi la aklıma. Abonoz. Ben bak. Oha full. Fulla. Bu on seviye olacak ha biraz.
Hmm.
beş dakikada terfi ederim seni. Senden bir şey yok. Bir seviye oluyor burada. Şey az önceki çok zor olan yer neredeydi la?
Şuraya da kanka. Biz buraya geçtik arkadaşlar. Muazzam bir zorlukta. Yani.
Bayağı zordu ya.
Aynen.
Şimdi şu adamdan bir V S atalım.
Ama biz seviyelerimizi... Aynen. Bu adam da çok zor. Ama biz seviye şey yaptık.
Aynen. Zor zor.
Aa, şarjımız bitiyor kanka.
Aa, tamam. Tamam kanka.
Eğer yenilirsek videoyu bitirek mi?
Aynen arkadaşlar. Videoyu yenilirsek bitirelim.
Heh.
Yeter çünkü.
Şarjım bitiyor çünkü. Şarja tıkayım da akşam şey yaparım ben.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar sesler geliyorsa özür dileriz. Yani şeyden.
Dışarıdan sesler.
Evet.
Hiç canımız inmedi la. Az önce bayağı bindiydi değil mi?
Hmm.
Pa. At bakayım bir ok yavrum. Sen de at buzla. Buzla. Mis gibi kızla. At bakayım.
Kanka dışarıya çıkar mıyız? Hava biraz indi.
Aynen. Arkadaşlar ben Antalya'dan geldim. Normalde Antalya'da yaşıyorum ben.
Evet.
Ankara'ya geldik. Ankara'dayız şu an.
Onun geldiği, onun geldiği için bir şeref alsın diye video çekek dedik.
Aynen. Abi alacağız herhalde biz bu adamı. Baksana kasırga da gelsin. Bu sen ölme, sen ölme. Ah can bas bize. Ah adam.
Kanka bana ikinci kanal kurabilir miyiz?
Kurarız.
Olur. Ya bana bir de ikinci kanal kurak.
Tamam.
O da pek...
Vlog. Aldık.
Aynen. Video, video bitmeyecek arkadaşlar.
Aldık. Oley. Şarjımıza bakalım.
Onlar ya.
İnmiş. Seviye atladılar.
Hmm.
Yay. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.